Keşke şu dayım gelse de bana biraz premium araba getirse ya. Dayımın premiumlarını çok özledim.
Hello papa. Oğlun geldi. Almanya'dan.
Arabalara bak.
Oğlum bir şey diyeceğim de benim koleksiyon... Allah kahretmesin. Oğlum yine düşürdüm bak o hediye İzzet abiden ya.
Kahret.
Kaldır onu. Oğlum bu benim koleksiyonlarım niye böyle masanın üstünde yavrum? Geçen hafta video mu çektiniz siz?
Hayır.
Tamam o zaman hadi. Gel, Almanya'dan bir sürü malzeme getirdim. Bak bu şekilde geldim. O kadar gümrüğe yakalandım, şey oldum. Şunları bir kaldır bakayım. Ka- oğlum kaçakçı oldum lan. Anlatacağım anlatacağım. Arkadaşlar her şeyi anlatacağım.
Gidiyorum.
Aa sen video mu çekiyorsun?
Arkadaşlar.
Başıma neler geldi neler. Neler geldi neler.
Neler?
Neler gelmedi ki.
Anlatacağım. Anlatacağım anlatacağım.
Anlat.
Hı.
E gitmişsin kumandalı araba almışsın, bana almamışsın ya.
Ne kumandalısı ya?
Telefonla kontrol edilen.
He evet doğru.
Arkadaşlar ilk arabamızda. <laughs>
Arkadaşlar Almanya'dan geldim, bu memleket hiç değişmemiş. Allah kahretmesin. Bir yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Almanya'dan gelen bir valiz, bir kutu, bir sürü arabayı inceleyeceğiz arkadaşlar.
Almanya'dan geldim. Almanya'dan geldim. E ben gelmedim mi peki Almanya'dan? Vali kutu, valiz kutu dedim.
E işte bir tane de dayım geldi işte. <laughs> Yani sen gelmesen ne olur? Neyse.
Namkör bu insanlar, namkör.
Hey, bayramın mübarek olsun.
Namkör. Oo Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Senin de bayram var. Sana peki ben bir şey...
Şey diyeceğim. Herhalde üç üç hafta arka arkaya bayram oluyor.
Bayram harçlığını vereyim, dur bekle.
Bayram harçlığımı alırdım ben ya.
Al sana bir tane premium. yirmi beş kuruş. Premium yirmi beş kuruşu. Tabi tabi birkaç sene sonra kara borsaya satarsın onu.
Premium yirmi beş. Ama ben bunu kara borsaya söylemem.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir valiz dolusu oyuncak aldık. Aa, oyuncak dedim, banlandım kanalımdan.
Niye?
Oyuncak demek yasak.
Harbi mi?
Tabi. Arkadaşlar model aldım, tamam düzeltiyorum, affedersiniz, ban, banlamayayım kendimi. Bir valiz dolusu model oyun... Az yine oyuncak diyordum. Neyse. Aldım, şimdi onları tanıtacağız arkadaşlar. Şu sırt çantamı bir çıkar. Anam bu da çok ağır. Allah. Evet öncelikle Almanya'dan
Arkadaşlar Fast and Furious setini tanıtıyoruz. Sen konuşma. Ee, şimdi ilk başta. E,
üç haftadır aynı şapkayı takmaktan sıkılmadım mı?
ya ben...
koktu koktu.
<laughs> Arkadaşlar ilk mo e, dur ilk modelimiz bu değil. Heh.
Bu set böyle tamam. Hı.
İlk modelimiz olan e, Fast and Furious Nissan Silvia S on beş Mona Lisa arabamızı size gösteriyorum. iki bin yirmi dört Chase modeli arkadaşlar. Setin ilk arabası. Bende de olan çok değerli olan bu arabayı size göstereyim arkadaşlar. Full detay şöyle egzozundan varana kadar her şeyini yapmışlar. Geçtik ikinci modelimize. İkinci modelimiz bin dokuz yüz altmış dokuz Ford Mustang. Pardon ya bu e, he, ikinci modelimiz. Ben bunu çok istedim ama dayım bana bir türlü almadı. Toyota Soarer.
Ee, arkadaşlar Falken olan bu Falken çok güzel.
Toyota.
İşte Toyota'yı, Boyata'yı boş verin. Sadece Falken olduğu için alınır bu arada. Şöyle çok güzel bir model. Netliyor değil mi? Evet, attım gitti. Sonra üçüncü modelimiz olan bin dokuz yüz yetmiş iki Ford e, Gran Turismo, e, Gran Torino Sport arabamızı göstereyim size. Şöyle yeşil ve gayet güzel bir klasik araba.
Kartonetleri falan da çok güzel lan.
Hı hı.
Vallahi çok güzel ha.
Harbi güzel. Sonra dördüncü modelimiz olan bin dokuz yüz altmış dokuz Ford Mustang Boss üç yüz iki modelimizi inceliyoruz arkadaşlar. Bu arabamız beyazın üstüne siyah klasik Mustang çizgileri.
Bu arada videomuza çok kısa bir ara veriyoruz arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz eğer YouTube Talha Akbulut, Facebook Gezgin Koleksiyoncu, Instagram Gezgin Koleksiyoncu sayfalarını takip etmeyi unutmayın. Ayrıca
Konuş artık.
ayrıca aynı zamanda oo bir dakika aynı zamanda
Sen kafayı yemişsin abi.
aynı zamanda arkadaşlar videomuza like atmayı ve yorum bırakmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın.
Dislike at dislike atmamayı dislike atmamayı da unutmayın.
Sen bir dakika, ben reklam dislike atmamayı unutmayın, doğru. Ve arkadaşlar aynı zamanda kanalımızın gelişmesi için çaba sarf eden herkese buradan ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hoppa, devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle arka tekali çok güzel, ön tekali çok güzel. Araba zaten kendisi güzel, bu çok yakışıklı bir araba.
Gerçekten çok güzel lan araba.
Harbi böyle gayet hoşuma gitti.
Kartoneti de çok hoş.
Arabaları sıralayacağım en son, sen elleme. Hı. Arkadaşlar son aracımız olan B M W M üç arabamızı gösteriyorum. Mavi jantlar çok yakışmış. Arka tarafta iki tane egzozu var. Ondan sonra ön tarafı da zaten biliyorsunuz, bildiğiniz gibi çok güzel. Ee, kutunun kendisi de çok güzel.
Bıyıkları yeterince büyük.
Bıyıkları yeterince büyük.
Ne alaka lan bıyık mıyık sakal.
Bak, sakalları bildiğin Kemal'in bıyıklarındandı.
Arkadaşlar Almanya'da
Dur. Ya bu sen hayırdır?
bu beşli seti ta...
Ya yani. Hayır ya. Arkadaşlar şimdi size arabaları sıralayacağım. Üstten çek. İlk önce ilk olarak en güzel arabamız bu. Ondan sonra şu, ondan sonra şu, bu değil, şu, şu.
Mustang bence hı.
En sonunda bunun koymalarına gerek yoktu aslında. At çöpe gitsin. Sonra bu.
Yani ha fantastik model üçlü set. Al oğlum al. Allah seni kahretmesin çocuk. Arkadaşlar Fast and Furious Premium setimi de tamamlamış oldum. Bu seti tamamlamamda emeği geçen İzzet abimize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz İzzet abi. İzzet abi.
İzzet abimize TikTok'ta ve Instagram'da. Instagram'da kim takip etmeyin gerçek. TikTok'ta sıfır yedi İzzet sıfır yedi e, yazarak İzzet abimizi de takip edebilirsiniz.
Niye ki?
Çok kral koleksiyoncudur.
Arkadaşlar bonus bonus araba olarak Nissan Skyline G T R B N R R otuz dört arabamızı da size gösteriyorum. Ee, Toyota Supra, Fast and Furious Toyota Supra'nın dekallerinde böyle güzel bir şey, araba. Bu da bonus arabamız.
Arabanın öteki seti tamamı yok. Sen niye onları da almadın?
O çünkü bu İzzet abi hediye etti bunu.
He, İzzet. İzzet abi buradan teşekkür ediyoruz size.
Evet arkadaşlar, bu Hot Wheels Vintage serisini de tamamladım. Yok, tamamlayamadım. Sadece Camaro'su kalmıştı.
B M W iki bin iki var mı?
Chase modeli. Yani diğerlerini ben satın aldım. Esra Nur onları göndermemiş. Getirmedi de. İstanbul'da kaldı. Ben size dedim ki getirin.
Yer yoktu arabada.
Arkadaşlar dayıma kışkırtma day, dayıma kışkırtıyoruz.
Hayır lan. Lan oğlum ne yapıyorsun ya, benim arabam bu. Neyse, bunlar, bu setin diğer arabaları şu an ortada yok. İnşallah kaybolmaz.
Kürüm.
Blistein İzzet abimizin hediyesi arkadaşlar.
Aa bak bu güzelmiş.
Bilstein.
Land Rover Def- Defender. Kendisi gerçekten efsane bir model. Kaç yılından kalma bakalım hemen.
İzzet abi sen Hot Wheels mısın?
İzzet abi Hot Wheels kralı ya. iki bin yirmi yılından kalma. Ne alakası var? <laughs> Ve Teenage Mutant Ninja Turtles. Buna ne deniyordu ya?
Bir dakika bir dakika.
Bir şey diyor. Pop kültür falan filan bir şey. Neyse bilmiyorum.
Ha,
Almanya'dan getirdiğim Teenage Mutant Ninja Turtles. Yani bu. Bunu zaten her yerde görmüşsünüzdür ya.
Evet arkadaşlar sonra Allah.
Bunu merak ediyorsunuz değil mi?
<laughs> Çok beklerseniz görmeyin. Neyse yine de hadi size kıyamadım, açıyorum.
Ana nasıl açtın?
Açalım.
At, Allah kahretmesin çocuk seni, kafamı yardın.
Pardon. Arkadaşlar şöyle bir diorama arkasında çok güzel arabalarımız var.
Anam kafam anam.
Sen ağla orada. Bunu açalım.
Dayromalı.
Açalım mı?
Yok ya, açmayalım bunu, böylece saklayalım bence. Bunu açmaya gerek yok.
İyi tamam aç. Arkadaşlar arabalarımız böyle. Şu ikisinin niye üstü kapalı? Şunu bak, ben olsam şunu atardım çöpe. Şu araba güzel. Şu araba güzel. Şunu da atardım çöpe.
Gelelim asıl mevzuya.
Gayet güzel tanıttım.
İmran, şunları bir kenara al bakalım. Şöyle güzel düzgün bir şekilde ama oğlum. Lütfen. <laughs> Şunları şöyle bir kenara alalım. Şunu masaya yatıracağız şunu. Masaya yatıracağız bunu.
Masa kırılır.
Valiz edit.
Almanya'dan gelen valiz. Almanya'yı gördü bu valiz. Şaka şaka bu değil.
No.
Başka bir valizdi. Biz bu son adamın içine koyduk oyuncakları. Çaktırmayın. <laughs> Allah!
Sen az önce Almanya'dan gelmedin miydi?
Ya oğlum beyin epitellerimin hepsi öldü ya. Gerçekten hepsini öldürdün ya. Ya kafama vura vura öldürdün ya beyin epitellerimi ya.
Ağla. Ağlama, öpeyim de geçsin.
Tamam hadi öp. Ha, tamam. Barıştık. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim. Allah kahretme. Bunları kim koydu bunun içine? Bunlar Almanya'dan mı geldi?
Evet.
Oğlum bunları kim koydu bunları?
Hepsi birbirinden güzel.
Allah kahretmesin.
Arabaların. Şunu bana ver. Şunu bana ver.
İzzet abimizin hediyesi yine Almanya'dan geldi kendisi. İzzet abimizin hediyesi B M W seti ikili Hot Wheels Premium Car Culture serisinden yetmiş üç B M W üç bin motorlu yarış arabası.
Ya İzzet abi sen bence... Bak ben buna ikna oldum. Abi Hot Wheels. İzzet abi Hot Wheels.
Bir dakika, bunu ben satın aldım.
Ha. O zaman ben bunu tanıtayım.
Bunu ben satın aldım.
İlk olarak L B, Super R L B, e, Nissan G T R. Şöyle o kutusu mutusu çok güzel arabanın. Apağır böyle bir şey. Ben bunu aldıracaktım dayıma ama almadı.
<laughs> Arkadaşlar bu nereden çıktı hatırlamıyorum. Bu da galiba İzzet abi hediye etti. Emin değilim. Ama İzzet abi hediye etti galiba.
O zaman bana ver.
Ama nereden çıktı hatırlamıyorum inan. Yani araya kaynadı. Ama güzel bir set.
Bravo.
Impala ve Chevy Ram Truck.
Tamam sus.
Eski. Ne diyorsun lan sen?
Şaka yaptım. Şimdi bir tane G T R'ımız var. Klasik, artık her yerde G T R var yani. Olmayan da ne bileyim. Bir de <laughs> Porsche Experience Center Leipzig Porsche dokuz yüz on bir Carrera R S iki nokta yedi.
Majorette. Limited Edition. Official All Products uh, Porsche. Arkadaşlar bunu alıp almam arasında çok kararsız kaldım. sekizinci markette görünce aldım artık.
Arkadaşlar B M W müzesinden gelen B M W Isetta iki yüz elli modeli. Arkadaşlar B M W'nin kendi şeyinden gelmiş bu. Müzesinden.
Eğer bu videoya yirmi beş yorum gelirse B M W Müzesi'nin videosunu yayınlayacağım.
Kabul.
Tamam, yirmi beş yorum ama. Ama yirmi beş beğeni.
Paylaşmayan adam değil.
Tamam lan. Hadi bakayım.
Tamam lan.
Siz de ne kadar alçak tuttunuz şeyi ya.
Neyi?
Beklentiyi. yirmi beş bin.
Arkadaşlar K T M Duke üç yüz doksan e, Siku modeli çok güzel.
<laughs> Oğlum çok güzel. üç yüz doksan değil ayrıca. bin iki yüz doksan süper büyük.
Şunu çıkarabiliyor muyuz?
Bence onları başka videoda çıkartak.
İyi tamam.
Skull'ları falan açarız. Ve bir adet Pokemon Pikachu Funko Pop bu kameramanımıza hediye.
Çok.
Kameramanımız buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle sergile.
Teşekkür ederim.
Arkadaş, arkadaşlar sonraki şeyimiz ise e, şey Tetris, orijinal Tetris.
Seviyorsun.
Allah kahretmesin, buna elli, elli dolar, elli euro, elli men vermiş dayım.
Ama merak ettim. Bir de sonuçta koleksiyoncuyuz yani. Kalsın.
Arkadaşlar üstüne üstlük bu fiyata değdi. Kesin değiyor bak. Sadece Tetris oynayabiliyorsunuz elli dolara, daha ne olsun yani.
elli euroya değil mi?
Fiyat, aynen fiyat performans ürünü elli euroya.
Bunun bir şeyin incelemesini çekeceğiz arkadaşlar. İncelemesini.
Arkadaşlar e, photo booth diye bir şey var.
Attı ya. elli.
Bu ne işe yarıyor?
Bu fotoğraf çekmek için.
Fotoğraf çekiyorsun. Arabayı içine koyuyorsun. Burada ışığı var.
Aa bu, aa bu çok iyiymiş.
Evet gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ucuz aldık bunu. Sadece iki elli beş euro bu.
Harbi mi?
Evet.
Oha beleş.
Bu gördüğünüz iki elli beş euro.
Al kırdın kırdın.
Ve bir adet Nissan seti. Gördüğünüz gibi beşli Nissan seti Türkiye'de kara borsa oldu. Allah kahretmesin. Almanya'da gittiğim her markette, bakkalda, çakkalda, sokağın kenarında, köpeklerin ağzında hepsinde bundan var. Hemen bir tane köpeğin ağzından çektim aldım. Havladı. Ee, şuramdan kapıyordu ama son anda kurtardım. Kaçtım ayım. Ee, izliyorsa ben de yani.
Aa, iki tane mi aldın? Bir tanesini bana versene.
Bu arkadaşımız da Samet arkadaşımızın siparişiydi.
He.
Samet arkadaşımıza hediye olarak gidiyor kendisi. Samet, buradan sana selam söylüyoruz.
Selam. Selam söyledim.
Merhaba Samet.
Allah'a emanet ol.
Evet.
Skylanders Super Rangers öyle bir şey. Sky e, uçağı, robotu.
Figürü.
Skylanders'ın böyle bir şey mi varmış?
Araba figürü.
Neyse.
Bunu Almanya'dan almadım ama Almanya'dan almış gibi mutluyum. Bunu İstanbul'dan almıştım. Ee, bu valizin içine nasıl girdi? Ben Almanya'dan geldim. Allah kahretmesin. Acaba nasıl girmiş olabilir?
Arkadaşlar burada da e, şey var. Tamagotchi. E, bu gerçek sanal bebek.
Evet.
Hiçbir özelliği yok.
Orijinal. Ama bu orijinal. Nasıl hiçbir özelliği yok. Gene ikinci jenerasyon. Bunun da YouTube videosu geliyor arkadaşlar. Shorts olarak gelecek.
Bundan sonra var ya.
Tamagotchi.
Arkadaşlar burada da Sally var.
Sally.
B M W iki bin iki. Bu ne marka?
Şuko.
Şuko. Güzelmiş ya. Kaç para aldın?
Evet. Bunu İzzet abi hediye etti.
Ya İzzet abi sen Hot Wheels mısın ya?
Hot Wheels'ın ta kendisi.
Adam Hot Wheels olarak doğmuş.
Kendime bir adet saat aldım. Ee, Alaaddin'e, Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım.
Onu şımartmak için.
Gittim kendime bir saat aldım. Arkadaşlar.
Oha, bu da çok iyi.
Şöyle Mickey Mouse ve bu köpeğin adı neydi?
Bunu da kesin İzzet abi.
Kopen.
Köpek.
Kopenhag.
Köpekli.
Kopek.
Kırmızı bir saat.
Arkadaşlar bunu da kesin İzzet abi hediye etmiştir. Şöyle çok güzel Jap.
Hayır, bunu ben satın aldım. Alaaddin'e sihirli lambayı sattıktan sonra saat alınca para arttı.
<laughs>
Ondan <laughs>
Arkadaşlar onu boş verin de şöyle Bugatti Chiron Pure Sports var. Şey gönderen arkadaşa teşekkür ediyoruz. Adını unuttum.
Samet abiniz.
Samet abi teşekkür ediyoruz.
Onu ben satın aldım, o şeyden o gönderdi. Bak, Kia Performance Car.
Volkswagen yedi M K.
Ve Okan abimize benden Almanya'dan bir hediye. Beni unutmasın diye böyle güzel bir Polizei. Alman polis zırhlı polis aracı aldım. Alaaddin'e sihirli lambayı sattım ya.
<laughs>
Para arttı, bunu da aldım.
Arkadaşlar burada da arkadaşlar dayım ye- yetmemiş Alaaddin'e sihirli lambayı iki kere satmış, iki tane saat almış arkadaşlar.
Okan abi güle güle sergile. Amma da kerizdi biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
G-Shock almış.
Evet, Alaaddin'e sihirli lambayı. <laughs> Arkadaşlar.
Alaaddin'e sihirli lambayı ikinci kere sattıktan sonra gene artan parayla Majoret.
Yine para arttı. Kendime bir Majorette Ford G T aldım. Mor renkli.
Artan parayla da D S E T S Allah.
<laughs> Ne paraymış lan? Aa, aa, bitmedi.
Harbi ya.
Ve arkadaşlar bir tane Maisto'nun
Bundan bana almamışsın. Ayıp ya.
F X K.
telefon Bluetooth'la kontrol edilen F X X K Evo Ferrari uzaktan kumandalı arabasını aldım. Bu arabayı da incelemesini, short videosunu İmra, İrfan çekecek. Bakalım nasıl bir araba?
Arkadaşlar burada arkadaşlar arkadaşlar
Aldığımıza değdi mi? Lisanslı. Heh, efendim söyle.
burada da Alaaddin'e sihirli lambayı satıp artan parayla bunları aldık. Bu kadar.
Hemen onları gösterelim. Batman figürü.
Şöyle bir şey. Stupid.
McLaren.
Öyle böyle.
Yine Batman.
Öyle böyle.
Kızım için bir tane şöyle bir prensesli prensesli bir şey.
Öyle böyle.
Kızım da benim prensesim çünkü. Şöyle bir Lego Teknik.
Öyle
Şöyle bir Venom. Motora binmiş Venom.
öyle böyle.
Şöyle bir Harry Potter. Şöyle bir Sally. Şöyle bir Hot Wheels çıktı içinden. Şöyle bir Şuko B M W. Şöyle de bir Marvel Venom çıktı arkadaşlar.
Allah kahretmesin, kazıklandık.
Şimdi anlatıyorum size. Arkadaşlar ben bu ürünlerin alayını toplu bir şekilde Almanya'dan Türkiye'ye uçak yoluyla getirdim.
kırk sekiz bin T L harcadım.
Havalimanında indim. Havalimanında indim uçaktan. Elime valizimi aldım. Tıngır mıngır tıngır mıngır yürürkene benim yolumu kestiler. Dediler ki senin valizin çok büyük. Lütfen dediler şuradan geçer misiniz şu kapıdan? Şu kapıdan geçip şeyinizi X-ray'den geçirir misiniz valizinizi? Ben de dedim ki tamam olur tabii ki, neden olmasın. Valizimi X-ray cihazına koydum. Oradaki görevli dedi ki içinde bir sürü araba var, kontrol. Dur dur hemen o anı canlandıracağız. Araba yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli vah eski hali yok.
Hop hop hop. Hayırdır sen öyle kolay mı geçmek? Kolay mı sen? <laughs> Kolay. Koy lan.
Neden geçireceksin?
E, iskreğini gö- gönder. Ver ben geçireyim sen sen.
Tamam al geçirebilirsiniz, sıkıntı yok.
Heh.
Beyefendi. Tıt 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 tıt.
Olamaz. Bu imkansız, bir sürü araba var. Hemen ame- ameliyat almamız lazım.
Bir dakika. Bir... Tamam.
Tutuklayın. Allah. Bomba, canlı bomba, canlı bomba.
Kanuna boyun eğilmez.
<laughs> Ters kelepçe. Tamam.
Bir dakika beyefendi, yanlış algılanma var.
Hayır. Arkadaş bu ne?
Bir şeyi yanlış algılıyorsunuz.
Bir sürü C dört bomba var, bu ne ya böyle arabalar açacağım hepsini. Açacağım, içine bakacağım arabaları.
Hayır hayır açmayın lütfen. Bazıları hediye.
Arabaları çevireceğim.
Onu ben onu ben yeğenime hediye aldım.
Ah.
Dur dur onu ben Mehmet Müzesi'nde satın aldım. Dur bir dakika onu satacağım. Aa yakalandı, satacağım dedim.
Sen Hot Wheels kaçakçısın sen, ben seni tanıdım.
Nereden tanıdınız ya?
Alo dokuz yüz on bir F B I yüz on beş dokuz yüz on. Alo.
Neyse hadi şey de. Şey, şimdi.
<laughs> İsmet Usta burada bir tane. <laughs> Alo İsmet Usta, burada bir tane suçlu var da gel bunu al getir ya.
İsmet Usta ne alaka, gözünüzü seveyim, onu var çağırmayın.
Tamam İsmet Usta, hadi görüşürüz.
Adamın şey, adam müsait mi değil mi bir sor.
Evet. Dur dur bekle. İsmet Usta, sen geçen yaptığın lamba hala bozuluyor. Sen bu ne biçim lamba? Ehliyetimi bakkaldan mı aldın sen?
Allah kahretmesin. Beni otobüs bekliyor yalnız.
Eh,
Otobüse Sakarya'ya gitmem lazım. Lütfen.
Sen sen bak çok oluyorsun.
Kontrol edin.
Tamam, hepsinin içini açıp bakmam lazım.
Bak açma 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 ya, onlar ben koleksiyon ya, onlar benim koleksiyonum ya.
Bak mesela şunun içinde sıfır nokta on dört gram e, tuz olabilir.
Açmayın ya.
Fışk. Bu Türkiye'de çok pahalı. Sen kara borsa, kara, haram, para, kara para aklama.
Hayır ya, hayır yalan yalan hayır. Sonra neyse hadi hadi iyisin yine de fazla ceza kesmeyeceğim.
İyi hadi hadi.
Sana iki bin lira cezadır.
Hadi, ha şunu oğluma götürüyorum, gerisi senin.
Tamam <laughs> ya.
Dur tamam.
Abi ne olur alma bak. Bazıları arkadaşıma hediye.
Tamam. Şunu oğluma götürüyorum, gerisi senin hadi.
Yapma abi bak, o B M W'si Türkiye'de yok abi.
Hadi hadi. Hadi yine, hadi yine bendensin hadi hadi. iki bin lira da ceza kesiyor.
Tamam abi. Ö öp de başına koydu.
Beni yordun o kadar. Öp de başına koy. Oğlum beni yordun o kadar.
He tamam. Tamam abi. A abi al.
Ellerimi kullanmam bin beş yüz T L.
Abi müs şey yanlış anlamasan abi, bir de kelepçelerimi de çıkartır mısın abi? Allah razı olsun. Allah ne muradın. Allah sizin de başını. Neyse abi çok...
Arkadaşlar olay böyle yaşandı. Bugün akşam saatlerinde
Arkadaşlar olay tam böyle oldu. İmran sadece şeyi abarttı. Hani şunu da oğluma alayım da muhabbetini abarttı. İçerisinde, çantamın içerisinde tam altmış tane araba var diye iki bin T L vergi cezasıyla cezalandırıldım.
<laughs> tamam.
Artık gezgin koleksiyoncu olmaktan çıkıp gezgin Hot Wheels kaçakçısı oldum
Ge-
Gezgin enayi.
arkadaşlar.
hayır hayır gezgin enayi.
<laughs>
Gezgin enayi.
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz
Cansınız, Allah'a emanet olun. İyi günler dileriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yorum atmayı unut.
Allah'a emanet olun.
İsmet abinin elektriği.
İzzet abi. İsmet mi dedim lan?
İsmet.
He.
<laughs>